Sayın Valim, değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a inananlar, ahirete inananlar, namazı kılanlar, zekatı verenler ve Allah'tan başkasından korkmayanlar imar ederler. Bu caminin yapılmasına vesile olan, başta hayır sahibi olmak üzere katkıda bulunan herkesin demek ki özellikleri burada anlatılıyor. Kim ki bir mescit yaparsa, bir mescit inşa ederse Allahü Teala onun benzerini, benzeri bir makamı cennette ona nasip eder buyuruyor. Ne güzel müjdeler. Bu müjdelere nail olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Allah hayırlı eylesin, uğurlu eylesin. İnşallah hep birlikte kurdaleyi keserek e, açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbim bu camimizi cemaatinden mahrum bırakmasın. Gençlerden mahrum bırakmasın. Çocuklardan, kadınlardan mahrum bırakmasın. Cemaatini bol eylesin diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Hocam pardon.